Ben Mehmet Bakadur. bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Şimdi ise belediyede çalışıyorum. İ-, işçi olarak. Evvelki, e, zamanımda çobancılığıyla günüm geçti. Çocuklara verdik işte. Sırasıyla. Şimdi ise günlerim böyle gelip geçiyor.
Kaç tane çocuğun var? Ne iş yapıyorlar?
Dört tane çocuk vardı. Biri, e, büyük çocuk vefat etti. Birisi, e, şeyde, e, muhasebeci. İkisi de termikte çalışıyor.
Hı, Tufanbeyli ile ilgili şöyle güzel bir anın var mı eskiden yaptığın, unutamadığın?
Eskiden işte bizim biraderle, e, çatını falan yapardık, ederdik. Bazı günlerimiz böyle tarlada, takımda geçti. Fasulye ektik işte. Böyle günlerimiz gelip geçti.